Emre, ben bankaya gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz, görüşürüz.
Güle güle.
Bana bak Rahmi, sen de koş fırından birkaç ekmek al hadi canım benim.
Gideyim, gideyim canım.
Bana bak, iyi seçen yanıklardan alma.
Tamam, tamam.
Kız sen akıllanmayacaksın mı hiç?
Ne yaptım yine?
Bak bir de ne yaptım diye soruyor rezil ya.
Ne oluyor?
Bana bak. Çocuk yenge diye sana yanaşıyor, sen de yüz veriyorsun.
Saçmalama.
Kız alırım ayağımın altına ya. Gözümün önünde işaretleştiniz, gördüm. Bana bak, cebine bir şey verdi, attın hemen. Ver bakayım onu bana.
Bırak.
Bana bak, sen Kerim'in başını belaya mı sokacaksın ha? Ha? Ver bakayım ne yazmış, ilanı aşk mı etmiş, şiirler mi?
Ya yenge sen nefes atsın ya. Hadi çocuk kız arkadaşının numarasını verdi arayayım diye.
Aa, o aptal hala orada mı?
Evet çağır yılbaşı gecesi gelsin diyor.
Kız kendi tırnağı alan başını kaşırsana ne? Kendi işin bitti, başkalarının çöp çatanlık mı yapıyorsun şimdi?
Ay tamam sus, sus aramam.
Bana bak. Öyle arama araman diye beni başından savma ha. Vallahi gizli gizli aradığını duyarsam fena yaparım. Kızın ailesi müteasıpmış. Kızı başkasına verecekler. Senin iş karıştırdığını duyarlarsa başımıza bela olurlar. Böyle işlerde karışılmaz. İyi olur Allah'tan, kötü olur kuldan. Git. Ne sallıyorsun kafanı be? Ha? Çöpünü çatmadım ben, kurtardım. Bana bak. Şişt. Bak bir haliyle bir de kendini bir tutuyor o kızla. Yürü. Fatmagül bak bakayım fasulye pişmiş mi?
Eh biraz daha.
Yuh, ben girsem tencereye pişmiştim şimdiye vallahi.
Çorba kaynamış ama altını kapatıyorum.
Kapat. Kıtır kıtır güzel değil mi? Kerim seviyoruz diye getirmiş. Ne var kız? Yut işte. Oo, biz neleri yuttuk. Bak kaç aylık evlisin. Bu yaz yılınız dolacak.
Yeter uğraşma benimle.
Ne yeter? Yetmez. Yut kız bir tane daha.
Mukaddes, yemek ne zaman hazır olacak? Bu çocuk acıktı.
E tamam hadi oturun. Çorba kaynadı koyacağım şimdi.
Tamam.
Meryem abla.
Gel Fatmagül.
Onsuz da oturmaz sofraya bak, hiç rahat etmiyor.
Hadi gel yemek hazır.
Aa, onlar ne?
<laughs> Ee, yılbaşı hediyeleri, ufak tefek şeyler işte.
Bakayım.
Yani aslında size yemekten sonra verecektim ama madem gördünüz.
Hepsi bize mi?
Teşekkür ederim.
Vallahi göz kararı aldım. Dedim ki eğer olmazsa tekrar getireceğim.
Tam oldu.
Harika. Bunu da bir aç.
Yani Rima abla çok zahmet etmişsin. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
O senin koca göbeğin olacak mı bakalım?
Olur olur.
Neyse ben bunu deneyeyim o zaman. Bana bak, öbür hediyeleri de aç bakayım. Oo, ne çok hediye. E tabii, <laughs> gelinlisin ondan.
Fatmagül bak nasıl?
Çok yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok güzel oldu. Sıcak sıcak giyinirsin artık.
Çok masraf etmişsin.
Yok bir şey değil. Ben pazardan aldım bunu. İncecik hırkayla paltoyla dolaşıp duruyordun yavrum. İhtiyacın vardı.
Baba hadi.
Öf. Ay bunun V yakası yok mu? Ben dayanamam bunun içinde.
İstersen beraber gider değiştiririz.
Ya sana zahmet, ben giyemem çünkü böyle şeyler böyle buraya kadar.
Tamam, anladım.
Ama sağ ol vallahi, sayende donandık. Ya artık Kerim de inşallah düşünceli çıkar da karısına güzel hediyeler alır. Benle uğraşmadan duramıyorsun sen değil mi? Birazcık yüzüm gülünce batıyor sana. Kız kötü bir şey mi söyledim ben şimdi? Allah Allah. Allah Allah. E madem adet düşünmemiz kabahat.
Şş, tamam, hediye faslı bittiğine göre hadi sofraya. Hadi Mukaddes Hanım. Hadi buyurun sofraya. Eski ayakkabılarını hemen attı. <laughs> Yenilerini koydu portmantoya. Paltosunu da güzel güzel astı. Çok sevindi. Çok. Hepsi çok sevindi. Yani hemen hemen hepsi.
Keşke gidebilsek İstanbul'dan hep birlikte.
Nereye gideceğiz?
Mesela yurt dışına toparlansak gitsek.
Şaşırdın mı sen?
Niye? Yeni bir ülke, yeni bir düzen. Hiç kimseyi tanımadan, hiç kimsenin gölgesini hissetmeden yepyeni rahat bir hayata başlasak.
İstanbul'da yeni bir ülke bizim için. Burada da yeni bir düzen kuruyoruz artık.
Aynı şey değil.
Mustafa'yı düşünüyorsan eğer... O artık bu işin peşini bıraktı bana göre. Yeni bir arkadaşı da varmış artık. Bunun için huzursuz olmaya gerek yok.
Peki Fatmagül'ü soran kadın kim abla?
Ya dedim ya, kesin Meltem'i söylüyor. Aradan kaç gün geçmiş. Başka biri olsaydı çıkardı ortaya.
Belki de birinin sekreteridir. Sırf bizim yerimizi öğrenmek için görevlendirilmiştir ha?
Bana bak. Durup durup da canını sıkma ha. Benim de keyfimi kaçırma. Ne güzel bak, yeni bir yıla giriyoruz. Yeni bir sayfa olacak bu bizim için. Yeni yılda yeni güzellikler gelecek. Her şey, her şey çok güzel olacak. Fatmagül'le senin için de çok şey değişecek. Gör bak. İçime doğuyor benim.
Buna inanmayı o kadar çok isterdim ki.
İnan o zaman. Ben söylüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.